Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz.
Alo.
Bugün neredeyiz? KZ Lagerhaus Mauthausen.
Engin bilgilerimi vermeye başlayayım.
Evet.
İlki burası 1938'de kurulmuş arkadaşlar. Ve kamp alanlarının en büyüklerinden bir tanesiymiş yani Avusturya'daki.
Evet, şimdi içeriği gezeceğiz. Ne olduğunu birazdan göreceğiz.
Evet.
Evet, girelim.
Burada da insanların beklediği ve yaşam faaliyetlerini sürdürdükleri yermiş.
Evet. Ya şöyle bir gösterelim.
Türkçe'ye dikkat edin.
Herhalde var ya bak buralara otobüslerle getiriyorlarmış. Değil mi? Bak şurada da oturma yerleri yapmışlar.
Ama yani bu içeriye girdiğini düşünmüyorum otobüsün. Dışarıda bırakıp ondan sonra hepsini buraya sokuyorlar.
Ya benim okuduğum kadarıyla otobüsle yukarı çıkarmıyor. Zaten aşağıda bırakıp yürüme getirtiyorlarmış.
Ha, yürütüyorlar.
Evet.
Ha, evet tabii daha iyi işkence etmek için bu yöntemi seçmiş olabilirler.
Evet. Kesinlikle. Slovensko diyor bak. Sloven birini mi yakalamışlar acaba? Ne diyor? He bak Jurdanic Bulik. Kovacic 1897'de doğmuş. Mauthausen 1942'de ölmüş. Çok korkunç değil mi?
Evet.
Bu hale giriyorlarmış zaten buradaki eziyet gören insanlar. Böyle pijamalarla üstünde de numara yazıyor sağ göğsünde.
Aşkım aç kalıyorlar, susuz kalıyorlar.
Tam da bir insanı bayağı da iyi taklit. Bu zaten Slovensko'ymuş. Bu çok meşhur bir adammış. Burada ölen.
Evet zaten sadece Yahudi değil, o dönemin entelektüellerini de yakalamışlar yani buraya getiriyorlarmış.
Evet. Bu adam Yahudi değilmiş. Slovenyalıymış. Bunu öğrendik buradan. Das Sowjetvolk hält hoch in Ehren das Licht Andenken an seine Söhne, die gefallen sind im großen Krieg für die Freiheit und das Glück der Völker der UZEN UdSSR'ymiş bak öyle şey yapıyorlarmış. Und der ganzen fortschrittlichen Menschheit. He, bunlar böyle kurtulduktan sonra herhalde. Bunlar karşı çıkanlar bak.
Yani direnmiş bunlar.
Aynen bunlar direnenler ama pek de direnememişler yani o kadar.
Zaten 1941 ile 1945 arası büyük ihtimal. Bir direniş gerçekleşmiş.
Evet. Bak faşizmusa şey düşen mağdurlar diyor. 1941'den 1945'e kadar olmuş bu olay. Hani bunlar şey çıkmış anlıyor musun? Karşı çıkmış ama şey yapamamış. Aa, İspanyollar bile var lan. Ne yazmışlar? Nanko os Alvadermos Salut Republica. İspanya bu ya. Oo bak.
Askere karşı bir direnişi anlatıyor sanırsam.
Evet. Oo işarete bak, gördün mü?
Evet bak. Evet hemen gördüm bunu.
Oo, o zaman bu var ya. Aa, lan bunu Amerikan askeri yapmışlar. Amerika gelip kurtardı ya bunları.
Evet.
Bak şunları gördün mü? Bak Arnavutlar bile gelmiş desteğe, biliyor musun? Bak Albania. Bak en üstte görüyorsunuz mu bilmiyorum ama.
Ne işte?
Evet, üstte yazıyor ki zaten Arnavutluk evlatlarına teşekkür ediyoruz yazıyorlar.
Zaten Albanya, Arnavutluk.
Bize bu özgürlükte yardım ettikleri için ve buradaki milleti korumaya aldıkları için. Bunlar da Macaristan. Ne yazıyor? Migrant Ungarische Denkmal.
Macarlar yardım et.
Aynen bunlardan Macarlar yardım etmiş. O İtalyanlar bile gelmiş.
Herkes gelmiş.
Hani İtalyanlar bile gelmiş yardıma.
Gelmeyen kalmamış. Ve hep de oraların dilinde yazmışlar. İşte arkadaşlar asıl anıt olan burası büyük ihtimal.
Bak taşa işlemişler adamı, görüyor musun?
Evet.
Resmi.
Görüyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası çok büyük bir yer zaten. Hani bu sadece bir bölümü. Daha diğer bölümler var. Burası aşırı.
Burası full anıt yani.
Ya olaylar içeride dönmüş. Oraya birazdan gideceğiz zaten. Ve oraya gidiyoruz. Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam.
İşte sana demiştim ya.
Ne demiştin?
Kitabı anlatmıştım ya.
Aha.
Aynı böyle bir çitin arkasında bak şu dibinde arkadaşlık ediyorlar.
Evet. He. Şöyle
Arkadaşlar çizgili pijamalı çocuktan bahsediyordum.
çizgili pijamalı çocuk da izlemiş bunu.
Okudum önce sonra izledim evet.
Okudu. Aynen. Şurada herhalde çok, ya böyle baktım acaba ne eziyetler dönüyordu var ya. Daha arsa çok büyük, çok devasa bir şekil.
Ama 200 bin insandan bahsediyoruz.
Ve Şeray Barake. Yıkama yeriymiş. Gel bir de şuraya bakalım. Şöyle gel bir de şurayı çekelim. Oo, burası ne lan?
Amerika'yı başladı.
En başa bak Avusturya'yı koymuşlar.
Nedir acaba?
Çok iyi duruyor ha. Bak burada yardım eden ülkeler var galiba.
Evet.
Çok ürkütücü değil mi?
Evet, çok ürkütücü.
Şöyle baktım gerçekten çok ürkütücü ve
Yani ben o filmi izlediğimde bile çok kötü olmuştum.
burası şey herhalde muhafızların odası. Burası da
Öyle mi?
Bu açılsaydı güzel olurdu ya.
Evet.
Bak odaları burada. Odaların içini merak ettim ha.
Ama bunlar mahkumların odası mı yoksa?
Tabii canım. Şurada ne yazıyor?
Adapazarı.
Ne? Harbi lan. <laughs>
Adapazarı. Çiş ne?
Adapazarı bir şeyler yok mu?
Gişeler. He, gişeler. Hafız.
Bir şeyler.
Bir şeyler. Yani ne katısı?
Yani bizim millet, evet, bir şey demeyelim. Yorum yok. Bu yazılarda zaten
Ama doğru değil yani tabii ki de.
tabii değil. He bak şu camları da bir şey yazmasınlar diye koymuşlar.
Evet.
Bak buraya cam şey yapmışlar.
Çok mantıklı. Bilgilendirme geçelim. Arkadaşlar müzelerde böyle tarihi olan alanlarda bir şeylere dokunmak, ellemek, yazılar yazmak doğru bir davranış değil.
Evet. Burada diyor erkekler ve bayanlar eziyet altında alıp işkence çektiriyorlarmış. Sonra öldürüyorlarmış. Hepsini bunun içinde yapıyorlarmış. Yani herhalde bu taraf erkek bölümü, karşı tarafta kız bölümü mü diye düşünüyorum. Olabilir. Bunlar da gardiyanların odası. Bu eskilerden bir resim de var. Bakın böyleymiş.
Neymiş?
Aa, olay burası gel.
Aa, gaz odası mı?
Evet.
Buradan odunları atıyorlar demek ki.
Ki bu restore edilmiş galiba ya. Baksan çok yeni duruyor. Bu insanları buraya veriyorlarmış lan ateşe. Çok olay bir şey bak. İnsanı oraya koyuyorlar, ateşe veriyorlar. Gördün mü? Gel. İnsanları burada mı yıkıyordular? Aa, burası neymiş biliyor musun? Burası ölüleri soğutma odası.
Aa.
Morg gibi.
Aynen.
Aynen morg gibi düşün. Herhalde bu soğuk şey yapıyordu, cesetler kokmasın diye.
Aynen.
Bu mektuplar falan yazmışlar. Bak.
Ya hiçbir şey dokunma, tamam mı?
Evet Ece gel.
Geliyorum.
Şurada karantina yazıyor. Bir de oraya bak. Aa, karantina Hof. Burası ilk gelen şeyleri, o insanları buraya getiriyorlar. Karantina gibi bir yermiş onlar için burası.
Tamam.
O yani, onu anlatıyor. Şu gördüğünüz mezarların, hani burası mezar olmuş çoğuna. Totalde 10.085 kişiye mezar olmuş burası. Hani burada 10.085 kişi ölmüş. Burada da karantina şeyinin bölgesinin 19. bölümü de buradaymış. Evet, burayı da şöyle gösterelim. Çok büyük, çok arkaya doğru gidiyor. Şöyle siz belki göremeyebilirsiniz arkadaşlar ama bayağı büyük yani. Bu zamanında nasıl duruyormuş bak, böyle de resimleri var.
Ya şu kırbaçla yapmışlar zaten çoğu eziyeti, baksana. Burada da işte hep kalıntılar. He, burada da mahkeme kurulmuş. Bu adam görgü tanıklığı yapmış hani orada neler oldu diye. Burada da gazeteler. Bunlar da oradan kalma bir esinti.
Ne var?
Şuraya lan. Eskiden vurulan iğne. Oo, bak gaz odasını yapan mühendis. Fred Leuchter'ymiş adı.
Burası eski haliymiş.
Aynen ilk bu haldeymiş.
Çok fazla da restore edilmemiş bence.
Yani.
Yeşillendirme yapılmış sadece.
Burada da bir çizim yapmış artık kim yaptıysa.
Yani haritası.
Aynen. Arkadaşlar burada da ölüm merdiveni adında. Bakın şu merdiven. Oraya gideceğiz zaten de birazdan. Ölüm merdiveni adında da bir yer varmış.
Sonunda gördük.
Şuraya da tabelayı koymuşlar zaten. Ölüm merdiveni diye. Nasıl bir ruh hastalığıdır ya.
Başka yere geldik.
Sen sustur şunu. Burada da milleti ateşe veriyorlarmış. Arkadaşlar çok sesli konuşma da konuşamıyoruz. Burada bir sessizlik gerekiyor çünkü. Ha şurayı yine göstereyim. İnsanları bunun içine koyup cayır cayır yakıyorlarmış. Burası şu an en ilgi çekici oda. Şahsen benim düşüncem. Arkadaşlar, her ölen insanın adını yazmışlar. Bunlar hep isim. Şuraya bakar mısınız? Bakın kaç bin tane isim var. Burada da isimleri geçirmişler. Yani kim ne zaman öldü. Bakın. Hani şimdiye kadar girdiğim en şey olan oda. Ece, bu oda hakkında ne diyorsun?
Bence çok ilgi çekici gerçekten. Yani bence kamp alanının birçok yeri çok ilgi çekici ama burası daha böyle maneviyatı yüksek bence. Çünkü insanlar oradan sevdiklerini, yani akrabasıysa eğer onu arayıp burada bulabiliyor.
Aa evet.
Yani bakabiliyor.
Önde bir de öyle bir şey var. İsmini yazıp burada ne zaman öldü ya da yaşadığına dair de arayabiliyorsun. Çok güzel yapmışlar. Burası diyor bak, gaz kampı burası.
Neymiş?
Aa, gaz odası bu. Bak.
Bu neymiş? Ay.
Normalde buraya girmek yasak. Ama bak şunlardan gaz çıkıyor. Ve bir sürü vardı bak, defa binlerce şöyle. Evet.
Sonunda gün ışığını bulduk arkadaşlar. Yani şurada biraz dolanmak bile gözümü daralttı yani gerçekten.
Evet. İnsanın içini kararttı ha. Evet, içeriği gördüğünüz şu ana kadar hani beni şaşırtan şey şu isimleri yazmaları oldu. Çok devasa bir şey. Gerçekten çok güzel. Bu ne? Bunlar böyle mi yatıyormuş? Burası herhalde tuvalet ya.
Ay.
Baksana ahır gibi.
Burası neymiş?
Burası da işte bölük.
Ne kadar büyük bir alan olduğunu buradan görebilirler.
Bu bölüğün yerini gösteriyor. Evet. Aa evet, kadın yatakhanesiymiş burası. Bak. Burası da kadın yatakhanesiymiş. Şurayı da çekelim. Evet, buraya bir de bir maket yapmışlar. Nasıl gözüküyor diye. Aa bak. O içeride gördüğümüz şeyde yıkanıyorlar. Sol tarafta tuvaletmiş. He bak, bu oturmalı yer. Ben dedim ya yatıyorlar. Burası da pisuar.
Sıra sıra.
80 kişi yatıyormuş. Burada. Bir odada 80 kişi yatıyormuş. Şöyle de bir gösterelim. Bakın arkadaşlar, şuradan şuraya kadar çok devasa bir uzunluk.
Evet.
Zaten gördüğünüz gibi hep turistler de burada. İngiliz, çok İngilizce konuşan duydum. Pek beklentimi karşılamadı açıkçası. Ya tamam, olan şeyler okey. Ama ben daha çok şey görürüm. Daha açıklayıcı olur. Ya da daha çok gösteriş olur diye bekledim.
Evet. Ben de öyle düşünmüştüm.
Öyle yani, tamam, buraya gelip kısaca milleti katliam etmişler. Okey.
Ya aslında buranın biraz olayı hani çok tamam bilgi vermişler. Olan şeyleri de gösteriyorlar evet. Ama daha çok burası ne derler ona, yani anmak, yas tutmak, hani onları paylaşmak, insanların acısını ne bileyim gösterebileceği, kendi işlerini rahatlatabileceği bir ortam sunmak için var olmuş gibi aslında.
Heh. Aynen. Evet.
Daha doğrusu şöyle, hani onun için var olmamış da onun için müze olmuş gibi bir hali var. Daha çok onlara yer verilmiş.
Yani yaşam izleri çok fazla yok. Hani o zamana dair. Mesela onlar evet dediğin gibi olsaydı biraz daha o atmosferi yaşatabilirdi diyebilirim. Yani sadece çünkü fırınları ve gaz odalarını gördük buna dair.
Evet. Tek gördüğümüz şey onlardı zaten.
Bir de fotoğrafları gördük yani o kadar.
Başka bir şey yoktu ki.
Başka da bir şey görmedik.
Evet.
Hani bileyim kıyafet, belki kaldıkları bir yatak, hani yattıkları bir yatak.
Ya her şey boşaltmışlar ki bir bina, yani evler kalmış. Ev demeye gerçi şahit lazım ama bir barakeler kalmış.
Yani.
İçine bir şey oldu mu ya da dokundu mu?
O aşağıda şeyde durduk ya <laughs> yer altında. Yani çok aslında kısa bir mesafeye gittik ama çok basıcıydı.
Ya yapılan şeyler aslında o gaz odası falan çok, yani insanın aklına öyle bir şey gelmesi çok fena bir şey.
Evet.
Anne bu öyle bir psikopat olman hani çok ya öyle.
İnanılmaz bir zeka aslında. Hani bu tamam evet yapılan şey çok kötü ama bir yandan da zeka göstergesi yani sonuçta. Yani sonuçta iyi bir strateji yani bu, hani bunu akıl etmiş, tamam evet doğru değil katliam. Yani katliamın her türlüsü yanlış, evet buna da katılıyorum ama yani başka da diyecek bir şey yok.
Evet.
Bunun akıla gelebilmiş olması.
Tamam. Evet arkadaşlar, son olarak nereye gidiyoruz?
Evet arkadaşlar, sadece ölüm merdivenini görmedik şu ana kadar. Yani fotoğraftan gördünüz ama canlısını görmediniz. Şimdi onu görmeye gidiyoruz. O biraz aşağıdaymış yani uç kısımda. Şimdi onu göreceğiz. Bu da mesela kaydırağa benziyor.
He, bu şey çocuklar için bir anıt yapmışlar. Yeni bir şey bu. Çocuklar esirgeme grubun gibi bir şey yapmış bunlar hani. Bir anı.
Ya bak dedim.
Yeni yapılmış bir şey bu. Oha, buraya aşağı mı yürüyeceğiz ya? <laughs> Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bak merdivenler orada herhalde, buradan oraya kadar gidiliyor.
Evet. Evet. Sen bir şey söylüyordun.
Evet. Biz ne istemiyoruz?
Ne?
Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Ya buraya gelmeyin de.
Buraya da gelebilir. <laughs>
Ya bu şu merdivenleri yürümeyin. Biz sizin için yürüyoruz. Gel bak buraya da yazmışlar işte ne olduğunu. Bu merdivenler. İnsanları buradan yürütmüşler. Bu yürüdüğümüz yer şu an daha yeni hali, restore edilmiş hali. Demek ki buraya çıkılmıyordu ki restore etmişler, değil mi?
Evet.
Aa, orada göl de var bak ufak.
Ay.
Evet arkadaşlar, daha demin Ece bir şikayette bulundu.
Arkadaşlar.
Bir de kameraya söyle. Sizin için ben her şeyi yapmaya hazırım yani.
<laughs> Tamam ben.
Bebeğim her şey takipçilerimiz için.
Tamam iniyoruz. Dibine kadar inecek miyim?
Tamam, şurası yeniymiş buraya kadar.
Buraya kadar.
Buradan itibaren, aha şuradan itibaren eski taşları.
Buraya kadar. Evet. Bayağı
Bayağı aşağı ve daha bayağı dik gidiyor evet. Şurası hep anıtmış şuralar.
Oradan geldik zaten. Bu yolu yürüdük. Şu dağın arasından.
Evet bak buradan şey dediğim gözüküyor.
Buradan da aşağı indik. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Buradan sonrasının hepsini biz geri yürüyeceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
İnşallah beğenmişsinizdir. Yani umarım güzel bilgi de verebilmişizdir yani diye düşünüyorum.
Evet. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok gezi videolarımız geliyor.
Yaptıkça da öğreneceğiz, gelişeceğiz arkadaşlar lütfen.
Evet.
<laughs>
Biz bunu amatörce yapıyoruz. Sakın kimse profesyonel yaptığımızı düşünmesin.
Evet. Evet.
Biz zevk aldığımız için ve size bazı şeyleri paylaştırabildiğimiz için ve bilirken de evet.
Yani hem biz gezelim hem de siz görün. Siz de öğrenin diye bu yola çıkıyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Evet, hoşça kalın.
Kanala abone olmayı
Like butonuna basmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.